E, RTÜK kararıyla kapanan e, Açık Radyo'ya dönük karasal yayın e, yasaklamasını, RTÜK kararıyla karasal yayının yasaklanmasını konuşacağız arkadaşımız Diren Yurtsever ile. Ama öncesinde kısa bir hatırlatma haberimiz var. Bakalım o haberimize, hemen ardından Diren arkadaşımızla bu konuyu konuşacağız.
Radyo Televizyon Üst Kurulu Açık Radyo'nun karasal yayın lisansını iptal etti. yirmi dört Nisan'da Açık Gazete programında kullanılan Ermeni soykırım ifadesi nedeniyle Açık Radyo'ya beş kez program durdurma cezası veren Radyo Televizyon Üst Kurulu karara uyulmadığı gerekçesiyle otuz yıllık radyonun lisansını iptal etti. Karara tepki gösteren Açık Radyo Genel Yayın Yönetmeni Ömer Madra kararın kabul edilemez olduğunu söyledi.
Açık Radyo için ses çıkar diyoruz. Toplumumuz giderek sayıları artan şiddet sarmallarıyla dört bir yandan kuşatılmışken birbirimizi dinlemek, ortak bir gelecek hayal edip onu hep birlikte kurmaktan başka çaremiz yok.
Uluslararası Basın Enstitüsü öncülüğünde bir araya gelen altmış iki Basın ve İfade Özgürlüğü ile Medya ve Sivil Toplum Örgütü de Açık Radyo'nun karasal yayın lisansının iptal edilmesine tepki gösterdi. Ortak açıklamada RTÜK'ün Açık Radyo'nun lisansını iptal etme kararı medya özgürlüğü ve halkın bilgi erişimi açısından önemli sonuçlar doğurmaktadır denildi. Açıklamada son olarak Açık Radyo gibi eleştirel ve bağımsız kuruluşlara yönelik sansüre son verilmesini talep ediyoruz sözlerine yer verildi.
Evet, e, Türkiye'de e, basına sansürü, özellikle Kürdistan'da özgür basına sansürü çok yakından takip ettik ama geniş bir kesime dönük sansür var. Arkadaşlarımız e, Diren Yurtsever'i yayına hazırlıyor. Ne yazık ki e, orada da küçük bir teknik aksaklık var ama öncesinde ben e, bazı hatırlatmalarda bulunayım. Özellikle iki bin on beşte e, Erdoğan'ın deyimiyle e, biz çözüm sürecini e, rafa kaldırdık demesiyle birlikte açık bir şekilde yürütülmeye başlanan savaş sonrasında iki bin on altıda da bir e, darbe senaryosuyla yeni bir plan yaşama geçirildi. Ve o darbe senaryosunun hemen ardından Erdoğan'ın tek kişilik e, diktatörlüğü tescillendi. Bir düzmece refer- referandumla iki bin on yedide ve hemen peşinden birdenbire parlamento her şeyi tamamen devre dışı bırakılarak bu kez devreye kanun hükmünde kararnameler konuldu.
Türkiye'de ve Kürdistan'da özgür basın başta olmak üzere iktidara muhalif her basın yayın organı K H K kararları, kanun hükmünde kararnamelerle kapatıldı. Mal varlıklarına el konuldu. Bunun arasında birçok televizyon vardı, birçok dergi, gazete, basın yayın organı vardı. Ama bu sürede e, Kürt basını, özgür basın gerçekten büyük bir direniş gösterdi. Her şeye rağmen varlığını sürdürdü. Üst üste internet siteleri kapandı, yeniden açıldılar. Haber ajansları kapandı, yeniden açıldılar. Ama e, buna rağmen geri adım atmadılar. İktidar bu kez e, tutuklamalara girdi. Çok sayıda arkadaşımızı tutsak etti. Hala tutsak olan arkadaşlarımız var. Ama e, buna rağmen e, teslim alamadı. Şimdi ise daha ilginç bir yönelimle otuz yıldır yayınını sürdüren e, Açık Radyo'ya dönük bir yasaklama kararı geldi. Ne o yasaklama kararı? Karasal yayın lisansı RTÜK tarafından iptal edildi. RTÜK de biliyorsunuz Radyo Televizyon Üst Kurulu iktidarın denetiminde olan bir kurul. Evet, e, muhalif e, siyasi partilerden de üyeler var RTÜK'te ama yasa öyle bir düzenlenmiş ki o yasa tamamen e, iktidarın e, hükmünün kol gezdiği bir kurul ortaya çıkarmış. Zaten o kurulun da e, daha önce hatırlarsanız başkanı adeta RTÜK'te bir e, aile şirketi oluşturmuş. Yani kızını, çocuklarını, damadını, eniştesini, şuyunu buyunu hep oraya yerleştirmişti. Böylesine bir liyakatsizliğin olduğu kurumun elbette iktidarın tutumundan farklı bir yaklaşım sergileyemeyeceği açık. İşte bunları konuşacağız, bu tabloları konuşacağız. Arkadaşımız Diren Yurtsever Skype hattımızda. Diren merhaba, yayınımıza hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet, biraz gecikmeli oldu, meşakkatli oldu ama ben bu arada kısaca RTÜK'ü özetledim. RTÜK biliyorsun son zamanlarda özellikle RTÜK Başkanı'nın kendi aile efratlarını oraya yerleştirilmesiyle de gündeme gelmişti. Şimdi RTÜK kararıyla Açık Radyo'nun karasal yayını durduruldu. Bu ne anlama geliyor istersen e, deneyimli bir gazetecisin, o e, sansürü, baskıyı e, iliklerine kadar da yaşayan bir gazetecisin. Nasıl yorumluyorsun sen bunu?
Ya e, sansür meselesi e, önemli bir şey çünkü e, Türkiye'de e, antidemokratik uygulamaların, hani denilir ya, bir ülkede demokrasinin olup olmadığına, orada basının özgür olup olmadığına bakılarak anlaşılabilir. Hani bu noktada bir ölçüdür. E, Açık Radyo'ya dönük sansür de aslında neden verildiğine bakmak lazım. Türkiye, e, görmek istemediği, bu toplumun hafızasını hafızasından çıkarmak istediği, yüzleşmek istemediği her konuda, e, sansür gibi, eğer bu bir medyaysa sansür gibi baskılarla ya da çok çeşitli kapatarak, çok çeşitli kanalları, e, e, araya ko-, e, koyarak, e, bu yöntemi, e, uyguluyor. Örneğin mesela Açık Radyo otuz yıllık bir, e, hafızası da var aynı zamanda. otuz yıldır yayın yapan, Türkiye'de çok farklı görüşlerin, e, içinde, e, çalıştığı, e, e, çok farklı konulara değindiği, toplumsal sorunlara değindiği, barış konusuna değindiği, kadın sorununa değindiği, iklim krizine değindiği, e, ve çok renkliliği yansıtan, e, bir yayından bahsediyoruz. Şimdi bu devletin kendi kurucu, e, kodlarına baktığımız zaman tekçiliği savunan bir noktada duruyor. Ve Açık Radyo'da da Ermeni soykırımı, e, ifadesini kullandığı için aslında bugün sesi kıstırılmak istendi. E, bir, e, televizyonun, bir radyonun, bir medya aracının sesi, e, kız-, e, kapatılmak istendiğinde aslında biliyoruz ki toplumun sesinin kapatılmak istendiğini, e, buradan anlayabiliriz. E, bugün işte Ermeni sorunu gibi bir, e, Ermeni soykırımı gibi bir meseleyle Türkiye yüzleşmekten, e, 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 kaçınıyor. Bunu yapacağına, yani yüzleşeceğine hala bu kavramı kullanan insanlara, e, medyaya dönük bir baskı, sansür uyguluyor. Sansürün de aslında bunu biz bir Kürt medyası olarak nasıl yaşıyoruz? E, bugüne kadar, e, mevcut iktidar, e, veya devlet aklı bugüne kadar
Kürt medyasına sansürü e, Diren konuşalım. O çünkü üzerinde durulması gereken önemli bir olgu. E, belki de yani Açık Radyo açısından demiyorum ama e, Kürt medyasına dönük baskılara tepki gösterilmediği için bugün iktidar daha e, pervasız bu uygulamaları geliştirebiliyor.
Hı hı.
Ama öncesinde Açık Radyo'ya dönük e, kapatılmasına ya da işte karasal yayın durulmasına dönük çok ciddi tepkiler oluştu.
Evet.
E, I P'nin öncülüğünde altmış iki kurumun açıklaması var. Önemli bir açıklama. Türkiye'de özellikle basın özgürlüğüne dönük. E, iktidarın e, bu süreci e, kendi lehine kullanmasına dönük de tepkiler var orada. E, bu tepkileri nasıl değerlendirmek gerekir? Çünkü e, bekleniyordu gerçi ama e, bu kadar büyük genişlikte bir tepkinin oluşması neye delalettir sizce?
Bu çok önemli bir şey. E, çünkü, e, yıllarca, yani Türkiye'de artık, e, bu iktidarın özellikle medya alanına dönük saldırıları aynı zamanda da, dayanışma ağını da bir, e, yani bir ölçüde de zayıflattı diyebiliriz. E, ama Açık Radyo'nun, e, e, lisansının iptal edilmesiyle birlikte açığa çıkan tepkinin e, önemli olduğunu düşünüyoruz. Bu zaten olması gereken bir şeydi. altmış iki kurum, e, ortak bir metin, e, yayınladı ve, e, Açık Radyo'nun Açık Radyo'ya dönük bu sansürü kınadı ve, e, lisansının, e, geri iade edilmesini istedi. E, bu şöyle bir, e, sonucu da bizi, bize yani doğuruyor. Şöyle de okuyabiliriz. E, hem dayanışmayı güçlendiren hem belki de, e, bu tarz, e, ortak güçlü refleks ve tepkilerin açığa çıkması iktidarın bundan sonraki, e, yönelimlerini, bundan sonraki başka bir radyoya dönük, belki başka bir mecraya dönük olan, e, yeni bir baskısını engellemek açısından, e, ses kalınmaması açısından önemli. Ya bir de, e, şu önemli bence, yani Kürt medyasıyla da bağını oradan kuracaktım. Gerçekten sansür dediğimiz şey, e, bir hafızaya saldırıdır. E, bu altmış iki kurum veya Açık Radyo'nun kapatılmasına, e, yani lisansının iptal edilmesine karşı açığa çıkan her kesimden refleksler aynı zamanda bu hafızaya da sahip çıkıyor. E, bu anlamıyla önemli. E, ama hani, e, sonuçta sonuç almak önemli. E, bu noktada geri adım attırmak önemli. E, dayanışma, e, ses çıkarma çok önemli, çok gerekli ama çok daha etkili ve güçlü olması gerektiğini düşünüyorum. E, bu noktada hani, e, buradan da Açık Radyo'nun karasal yayınının iptal edilmesine biz de kınıyoruz. Ve hani buradan, çünkü hukuksal yola da, e, hukuksal süreçler de işletildi. Bu hukuksal süreçlerden de bir sonuç alınmadı. Burada da çok bariz bir hukuksuzluğun olduğunu söylemek lazım. E, bu noktada da hani, e, e, adaletli bir yaklaşımın, e, ve lisansının, e, iade edilmesini biz gazeteciler ol-, olarak da talep ediyoruz.
Evet. Ben şunu da sormak istiyorum. Yani o altmış iki kuruma dönük bir e, eleştiri babında değil ama bir tutum babında, özellikle özgür basına, Kürt basına dönük baskılar söz konusu olduğunda e, bu kadar hızlı ve etkili bir refleks bazen görmüyoruz. İkircikli bir davranış söz konusu. E, bunun acılarını da yaşamış e, bir e, basın e, efradıyız. Yani bir şekliyle özgür basının içinde çalışanlar olarak bunun ne anlama geldiğini biliyoruz. Özgür basına dönük baskılarda e, bu kesimlerin hızlı refleks vermemesinin veya e, bu türden bir yaklaşım göstermemesini e, özel bir nedene bağlamak mümkün mü?
Ya tabii ki mümkün.
Bir eleştiri babında diyorum.
Yani ama
Özellikle yani kısmen eleştirmek de lazım bence. Belki o refleksler göstermiş olsaydı, olsaydılar o refleksleri bugün e, bunlar da yaşanmıyor olacaktı.
E, onu söyleyecektim. E, örneğin artık e, Açık Radyo'nun kapatılması gibi bir meseleyi bile e, bir basın e, mecrası olduğu için işte mesela e, Kürt medyasını örnek verdim. Şunu söylemek çok abartılı olmaz. Gerçekten e, Türkiye'de herhangi bir baskı, saldırıyı biz Kürt meselesinden veya Kürtlere dönük yaklaşımdan bağımsız ele alamıyoruz. Bugün Açık Radyo'ya dönük bu saldırıyı da, e, bu sansürü de bundan bağımsız ele alamıyoruz. Çok öncesine baktığımızda bir yılda otuzun üzerinde özgür medya basın çalışanı tutuklandı örneğin. E, geçen haftalarda son bir haftada Yeni Yaşam gazetesine iki haftada, iki haftada birkaç tane haberine toplatma kararı getirildi. E, şey gazete sayısına toplatma kararı getirildi. Erişim engeli getirildi. İşte Mezopotamya Ajansı'na aynı haftalarda e, haberlere erişim engeli getirildi. Şimdi mesela aynı tepkiyi burada görebiliyor muyuz? Göremiyoruz. Gerçekten Kürt medyasına dönük saldırı işte Açık Radyo'nun kuruluş yılıyla aynı. Yani otuz yıllık bir baskıdan bahsediyoruz. Ve bu baskıya dönük e, gerçekten böyle amasız bir tepki ortaya çıksaydı, ortak bir refleks a, a, açığa çıksaydı bugün belki Açık Radyo bu kadar pervasızca sansüre maruz kalmazdı. Veya işte şimdi mesela mecliste etki ajanlığının tekrar gündeme getirileceği bir mevzudan e, bahsediyoruz. Açık Radyo'yla e, bu sansürün e, sınırlı kalmayacağının bir göstergesidir. Aynı refleksin burada da açığa çıkması gerekiyor. Fakat Kürt medyası söz konusu olunca bu e, tepkinin, sesin çıkmaması ya bir eleştiri konusu olmanın da ötesindedir. Çünkü ben şu meseleye böyle bakıyorum. Bu bir özgürlükler meselesidir, bir demokrasi meselesidir. Kendisine muhalifim diyen, kendisine işte hakikat haberciliği yapıyoruz, gerçeklerin peşinde gidiyoruz diyen, e, bütün mecraların, bütün basın e, gazetecilerin, basın yayın kuruluşlarının sessiz kalması aynı zamanda ilkelerinden taviz vermesi anlamına gelir. Aynı zamanda e, bugün sansüre ses çıkaramayacak kadar itaatkar bir e, noktaya getirmesine neden oluyor. Çünkü iktidara ses çıkarmamak, onun yaptıklarına boyun eğmek, e, biat etme kültürünü de beraberinde getiriyor. Bunu çok açık bir şekilde görmek lazım. E, birçok sebeple mesela Kürt gazeteciler, Kürt medyasına dönük saldırı söz konusu olunca sessiz çıkarmayışları nedeni ben iki neden üzerinden görüyorum. Yani birincisi, bir, gerçekten o devletin e, Kürt halkına, Kürt sorununa baktığı yerden bir bakış açısı var. E, yani yok sayan, inkar eden, e, işte bir e, terör algısı yaratıp onun üzerinden e, saldırıyı meşrulaştıran bir yaklaşımı var. Ama bazı basın e, ya da bu işte bugün ses çıkarmayan bu kuruluşların da böyle bir bakış açısının olduğunu söylemek mi, e, söyleyebiliriz yani.
Evet.
Oradan bir bakış açısı söz konusu.
Geliştiriyorlar.
E, ama aynı zamanda son on yılda gerçekten Türkiye'de baskı ikliminin, e, korku ikliminin, işte bu tarz sansür gibi uygulamaların yoğun yaşandığı bir dönem de var. Kürt'le ilgili herhangi bir şeye dokunursam biz de yanarız korkusunun da olduğunu söyleyebiliriz. Çekimser yaklaşılan, korkuyla yaklaşılan, aman bize de bir şey olmasın ne olursa olsun ama öyle olmuyor. İşte buna ses çıkarmadığınız zaman, bunu görmezden geldiğiniz zaman bu saldırılar sizi görmezden gelmiyor maalesef.
Evet.
E, bence artık bu çok net bir şekilde de görülüyor. Bunu biz Açık Radyo'ya dönük bu kapı lisansının iptal edilmesi kararında görüyoruz. Bunu bugün meclise getirilmek istenen etki ajanlığı, geçmişte sansür yasasında görüyoruz. Bunu artık e, düşünce ve ifade özgürlüğünün çok ciddi anlamda askıya alınmasından görüyoruz. Yakın zamanda başka cenahtan gazetecilerin e, e, yaptığı haberler yüz, e, haberler nedeniyle tutuklanmasından veya yargısal süreçlerin işletilmesinden görüyoruz. E, ya bu ateş herkesi de yakıyor, bunu görmek lazım. E, o noktada bu bir eleştiridir de ama aynı zamanda gerçekten hani e, bana göre biraz daha eleştiriyi belki aşabilecek bir e, noktadadır da.
Peki.
Çünkü çok önemli bir şeyden bahsediyoruz.
Peki. Ee, bu tabii şöyle anlaşılmasın. Biz e, Açık Radyo'ya niçin tepki gösterdiniz diye bir e, yaklaşım sergilemiyoruz kuşkusuz ama e, hakikati de görmek lazım. Çok teşekkürler Diren Yurtsever, zaman ayırdın, yayınımıza katıldın. Sağ ol.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.